Merhaba, Hazine Hikayelerine hoş geldin. Bu mümkün değil. Kesinlikle mümkün değil. İbrahim böyle düşünmüş olmalı. Neden mi? Çünkü çok yaşlıydı. Karısı Sara da öyle. Tanrı onlara uzun zaman önce bir oğul vaat etmişti. Ama seksen dokuz yaşında çocuk dünyaya getirmek ya da doksan dokuz yaşında baba olmak imkansız değil mi? Tanrı verdiği sözü unuttu mu yoksa? İbrahim çadırının girişinde oturdu. Öğlen saatiydi ve hava çok sıcaktı. Tam o sırada üç adam konuk olarak İbrahim'e geldiler. İbrahim önlerinde eğilerek onları selamladı. Acaba Tanrı'nın kendisinin bu adamlarla kendisine geldiğini anlamış mıydı?
Ey efendim, gitmeyin. Ayaklarınızı yıkamanız için su getireyim. Şuraya gölgeye oturun. Size yemek hazırlayayım.
Peki, dediğin gibi olsun.
İbrahim çabucak hazırlıklara başladı. Sara pide pişirdi, uşak buzağı kesti. İbrahim konuklarına yemekle birlikte süt ve yoğurt da ikram etti.
Karın Sara nerede?
Çadırda.
Gelecek yıl bu zamanda yine geleceğim. O zaman karın Sara'nın bir oğlu olacak.
Sara güldü. Çünkü konuşulanları duymuştu. İmkansız diye düşündü. Ben çok yaşlı bir kadınım.
Neden Sara güldü ve çocuk sahibi olmam imkansız dedi? Tanrı için imkansız olan bir şey var mı? Bir yıl sonra Sara'nın bir oğlu olacak.
Tanrı için imkansız olan bir şey var mı? Tanrı İbrahim'e bir oğul vereceğini söyledi. Hem de on kereden fazla. Bir keresinde bunu bambaşka bir şekilde yaptı.
İbrahim, gökyüzüne bak ve yıldızları say. Soyundan gelenler o kadar çok olacak.
İbrahim gökyüzündeki yıldızları sayamazdı. Ama Tanrı'ya güvendi. Yıldızlarla dolu gökyüzü ona bir şey gösterdi. Tanrı daha büyüktür. Onun için imkansız bir şey olabilir mi? Asla. Bir düşünsene. İbrahim baba olduğunda yüz yaşındaydı. Sara da anne olduğunda doksan yaşındaydı.
Büyük bir özlemle bekledikleri çocuklarına İshak adını verdiler. Tanrı için hiçbir şey imkansız değildir. O senin düşünebileceğinden daha büyüktür. Yıldızları saymayı bir dene bakalım. O zaman daha iyi anlarsın ne demek istediğimi. Tanrı'nın sözü en değerli hazinedir. Feride teyze sana iyi günler diliyor. Hazinebul nokta com.